Selamünaleyküm dostlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Namı Değer Sofi. Bugün Logitech G29'umuzun ayarlarını göstereceğim. Oyun sistemde 150 lira olmuş. Şimdi direksiyon seti olanlar direkt alacaktır oyunu. Hani ayarlarını bir arkadaşımız da video istemiş. Benim de aklımda vardı. Size güzel açıklamaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bunu indiriyoruz. Logitech Software. Bunu göstereyim hemen. Buraya geliyorsunuz. Logitech Software indir diyorsunuz. Buradan ben mesela gezginlerden indirmişim. Giriyorsun. Buradan 3264 artık sistemin neyse indiriyorsun, yüklüyorsun. Yükledikten sonra açıyorsun. Bak buradan değiştirebiliyorsun. Bizim işimiz direksiyon. Buradan direksiyona tıklıyoruz. Burada şimdi profil oluşturmanıza falan gerek yok arkadaşlar. Varsayılan profilde istediğiniz ayarları yapıp Forza için ama hani başka oyun istiyorsanız yapabilirsiniz. Sadece Forza'da olmuyor bu. Buradan direksiyona girdik. Bu hassasiyet, bunu ellemeyin. Buradan istediğiniz derece, mesela çok direksiyonla uğraşmak istiyor musunuz? Bunu düşürebilirsiniz. Ben sevdiğim için, gerçekçi olduğu için 900 derecede kullanmayı tercih ediyorum. Bunu tikleyin tiklemeyin fark etmez. Ama tikli olsun. Yay merkezleme gücü de arkadaşlar direksiyonun toplama gücü. Hani yanlarken force feedback, hani mesela yanladın hop kendi toplasını istiyorsan bunu %30 al. Çünkü %10 oldu mu hani senin şey yapman gerekiyor. Zor oluyor. Böyle daha rahat oluyor. Tamam, burayı ayarladık. Burayı kapatıyoruz. Bu böyle aşağıda duruyor. Buradan oyuna geçiyoruz. Oyuna geldik. Ayarlar. Kontrol ayarları. Direksiyon. Bu da sizde böyle olacaktır. Eğer işte sinyaliniz vardır, el freniniz vardır. Bunu bir sağa geliyorsunuz arkadaşlar. Gaz fren birleştir kapalı. Direksiyonu birleştir açık. İşte gaz. Bunlar direkt gelir zaten. Sadece işte mesela benim el frenim farklı. El freni okuttum. Veya değiştirmek isterseniz. Mesela ben geri sar kullanmıyorum. Ne bilmiyorum. Sola bak bunu yaptım. Sağa bak bunu yaptım falan. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi buradaki tuşları burada dikkat edin arkadaşlar. Çünkü hani burada siz değiştiriyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Mesela bunu geriye barak yapıyorsun. Şu alttaki tuşu. Ama bastığında fotoğraf modu açılıyor.
Çünkü burada fotoğraf modunu buna koymuşlar. Bunu ayırmıyor oyun. Onu söyleyebilirim. Buralar da basit, halledersiniz. Kaydetmeden devam et. Boşluk tuşuyla gelişmişe geliyorsunuz arkadaşlar. Titreşim bende kapalı ama titriyor. Onu kapanmıyor mesela. Bu açık. Güç geri bildirimi ters kapalı. Bunları hiç ellemedim. Direksiyon doğrusallığı 50 arkadaşlar. Bunları ellemedim. Bunları ellemenize gerek yok. Debriyajda yani istediğiniz ayarlamak isterseniz ayarlayabilirsiniz. Mesela el frenini elledim ben. Çünkü benim el frenim değişik çalışıyor. Yani çektiğim gibi tutmasını istiyorum mesela. Onun için çektim en aşağı. Titreşim oranını da 0 yaptım ama gene titriyor. Şimdi bunları hep arkadaşlar düşük yapmış. Ama böyle daha çok hissediyorsunuz arabayı. Bence birkaç böyle deneyin yanlamayı falan. Emin olun daha rahat olacak. Ben hepsini fullledim bunların. Bak bunu kesinlikle açın zaten. Çünkü araba dışı savruluğuna hani direksiyonun direkt tepki vermesini istiyorsan bunu açacaksın yani. Hassasiyet 50. Buradan dereceyi falan ayarlamıyorsunuz arkadaşlar. Bu tamamen hassasiyet. Eğer bunu arttırırsanız şöyle yaparsınız. Araba komple döner. O yüzden bunu burada bırakın. Şuradan ayarlara da güzelce bakın. Hepsi full zaten. Emin olun hani simülasyon sonuçta birebir gerçek değil. Ama şu fulllediğinizde bu direksiyon size harbiden gerçek hissettiriyor yani. Ben yanlama konusuna gelelim. Tamam, bunları da gösterdik. Yanlama konusuna gelirsek arkadaşlar, mesela yanlayabileceğim bir araba alalım. Araştırayım. Ne alalım? Mesela M3. Mesela bu Windows'ta sıkıntılı bir araba yani. Bunu alabiliriz mesela. Dostlar oyun şuradan bir ineyim. Bu arabada açı yok kanka mesela. Yanlamak harbiden zor bunda. Tamamen gazla yanlıyorsun. Bu oyunun da öyle bir şeyi var. Onu da göstereyim bu videoda. Mesela gazı verdin. Dağıttı mı gazı bırakacaksın. Yani gerçekçi aslında. Ama mesela ben ömrümde bu kadar beygirli bir arabaya binmedim. O yüzden ilk direksiyon setini aldım. Forza'yı aldım falan. Almamıştım o zaman, indirmiştim. İndirdim.
Yanlayamıyorum mesela. Bak. Buna alışmak harbiden zaman oluyor. Arcade bir oyun olduğu için biraz öyle sıkıntıları var. Bunu hiçbir türlü 9 yapamıyorsun kanka. Tamamen gazla yanlıyorsun. Bak bitti. Şöyle göstereyim size de. Oyun aslında gerçekçi ama bak çevirmeye başlıyorum. Bak o bitti, bu hala dönüyor. Ben araştırdım bunu. Bazı arabalara direksiyon kilidi koyuyormuş. O yüzden size tavsiyem Formula Drift araçlarını alın arkadaşlar. Mesela bende ne var Formula Drift'ten? Hani yanlamak istiyorsanız, yanlamak istemeyenler videoyu kapatabilir şu an. F. Aynen bak burada. Bunlar mesela oyun bunu drift için ayarlamış. Efsane ya. Bunda mesela istediğin kadar yatırabilirsin. Diğerlerinde o kadar yatıramıyorsun. Yani millet yatırıyor. Ama geneli Xbox kanka onları. Bak bunda mesela başlıyorum. Şimdi bitti bak. Ve açıya bakar mısın? Hayvan gibi açı var. Bak bunda bile boşluk var. Bununla mesela. Bak. Bununla deneyin. Bak gene gazla kanka. Hani dip gaz yapayım yanlayayım yok yani. Evet dostlar. Bu şekil. Arabaların da bütün yağ ayarları var tabi. Ama ben daha o kadar çözemedim. Evet dostlar, bu böyle kısa bir video olsun. Hemen atabileyim. Hemen siz de bilgilenin. Çok iyidir. Hadi Allah'a emanet olun.